M kütleli bir cisim K noktasından serbest bırakılıyor. Cisim L noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti kaç mg olur? Arkadaşlar ilk önce ipteki gerilme kuvvetini bulabilmek için merkezi kuvvetimizi bulabilmemiz lazım. Bundan dolayı da ilk önce enerji korunumunu kullanacağız. 37'nin karşısı 3 metre, 53'ün karşısı 4 metre olacağına göre cismimiz aslında 1 metre aşağıya inmiştir. 1 metre aşağıya indiği için mg çarpı 1'lik potansiyel enerji kaybetmiştir ve bu potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüştür. Yani mg çarpı 1, 1 bölü 2 m çarpı v kare kadardır. M kütlelerinden kurtulursak cismimizin L noktasından geçerken hızının karesi 2g kadardır. Cismimizin hızı olduğuna göre bu hızından dolayı cismimiz bir merkezi kuvvete sahiptir. Merkezi kuvvetimiz de m çarpı v kare bölü r olduğuna göre buradan m çarpı v kare bölü r eşittir. M çarpı v kare hızımızı yerine yazarsak 2g bölü r'den yani 5 metreden toplam 2 bölü 5 mg kadarlık bir merkezi kuvvetimiz olacaktır. L noktasındaki ip gerilmemiz hem merkezi kuvvetimiz hem de cismimizin ağırlığı olan mg olacağına göre O noktasındaki toplam ip gerilmesi 7 bölü 5 mg'ye eşit olacaktır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B'dir.